Yufkası öyle kolay açılan. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle börek görülmedi. Yapımı kolay, yufkasının açımı çok kolay ve lezzeti harika. Dilerseniz nasıl hazırlamışım gönlü güzel takipçilerim, buyurun hep beraber izleyelim. Börek hamurumuzu yoğurma işlemine hemen geçelim. Bir çay bardağı yoğurdumuzu yoğurma kasemize alalım. Bir su bardağı sütümüz. Şöyle yarım su bardağı daha süt ekledim. Bir buçuk su bardağı sütümüz, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, dolu dolu bir yemek kaşığı sirkemiz, dolu bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekledikten sonra şöyle elli gram tepeleme bir yemek kaşığı katı yağımızı içerisine ekliyorum. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa, tercihimiz tereyağı. elli gram da tereyağı kullandım. Burada beş su bardağı unum var. Unumuzun ölçüsü farklılık gösterebilir. Önemli olan burada böreğimizin hamurunun kıvamı. Güzel kıvamlı bir hamur yoğuracağız. Bir de püf noktası, hamurumuzu uzun süre yoğuracağız. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Şöyle beş su bardağı unumu ekledim. dört beş dakika hamurumu yoğuracağım. Hamurumuzu uzunca bir süre yoğurdum. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğuralım. beş su bardağı bir de bir yemek kaşığı un kullandım. Yoğurdumuzun bazen koyu kıvamlı, sulu olmasından bile unun miktarı fark edebiliyor. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi verdim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurdum.
Şöyle altı adet beze hazırlayacağım. İri mandalina boyutunda bezelerimizi eşit bir şekilde hazırlayalım. Asla ele yapışmayan bir hamur. Eğer ki hamurunuz sert olursa açmakta zorlanırsınız. Mandalina boyutunda, iri mandalina boyutunda şöyle altı adet bezemi hazırladım. Genişçe bir tabağa alın. Üzerini kapatalım. Tezgahımızın üzerinde iç harcımızı, diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar on on beş dakika dinlensin. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçtim. Şöyle öncelikle yarım kilo patatesi, şöyle üç dört adet orta boy patatesimizi güzelce haşladım. Küp küp doğradım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim. Haşlamış olduğum patatesi dinlendirmeye bıraktım. Öncesinde haşlayın, hamuru falan yoğurmadan patatesiniz hazır dursun. Sonra bir yemek kaşığı, şöyle yarım yemek kaşığı biber domates salçası, benim karışık. Ben salçamı kendim yapıyorum. Yarım yemek kaşığı biber domates salçasını yarım çay bardağı sıvı yağımızın içerisinde güzelce kavurdum. Çiğ kokusunu aldım. Salçamızla yağımızı kavurduktan sonra patatesimizle birleştirdim. Sonrasında baharatlarımız: bir çay kaşığı dolu dolu kimyonum, bir çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı karabiberim, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Haşlarken tuzunu birazcık bol atmıştım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Ezme aparatıyla da patatesimi güzelce ezdim. Güzel ezmeye önem verin. Kesinlikle ezilen patates çok lezzetli oluyor. Böreğimizin içerisinde şöyle iç harcımız hazır. Bu şekilde bile gerçekten çok güzel bir kahvaltılık. Çok lezzetli oluyor. Baharatları tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz şekilde azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle iç harcımızı kenara kaldıralım. Böreğimizin e, yufkaların ara katına sürmek için şöyle bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Tereyağı kullanmayacağım böreğimizde. Bazı takipçilerim e, sıvı yağlı börek istiyor. Tereyağı kullanmak istemiyorlar fazla. Katı yağ. Bugün onları dikkate aldım. Şöyle iki su bardağı unum var. iki su bardağı unumun içerisine bir çay bardağı mısır nişastamı ekledim. Güzelce harmanlayacağım. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi oraya yazdım. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen yufkamızı açma işlemine geçelim. Bir on on beş dakika dinlendi.
Şöyle hamurumuzun kıvamı bakın. Asla yapışma yok. Şimdi bu yufkamız o kadar güzel açılacak ki. Şöyle altına üstüne ununu serptim. Kenara aldım. Açma işlemine geçiyoruz. Öncelikle nişastalı unlu karışımımızdan bolca yufka açarken serin ki yufkamız iyice çeksin içerisine nişastayla unu kurusun. Sonrasında yufkamız kesinlikle açıldığında unlu kalmayacak. Eğer yufkayı açarken unlu bırakırsanız yufkamız malzemelerle buluştuğunda unlu yufka hiç güzel olmaz. Tel tel olmaz kesinlikle böreğiniz. Bir de yufkayı açarken dikkat etmeniz gereken püf noktası, şöyle yan tarafa açın. Sürekli yufkanızı saat yönünde çevirin. Bu şekilde yaptığımız zaman her tarafı eşit bir şekilde açılıyor yufkamızın. Eşit bir şekilde açıldığı için de kesinlikle yırtılma yapmıyor. Hemen oklavamı değiştireceğim. Öncelikle küçük oklava veya merdane alın yufkanız küçükken, sonrasında büyük oklavaya geçin. Benim elim oklavaya yatkın olduğu için ben merdane kullanmadım. Sürekli aynı işlemi uygulayın. Bir de yufka açarken hızlı hareket edin ki yufkamız kuruma yapmasın. İnanın dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Her şey çok pahalı. Evde olan malzemelerle, az malzeme ile çok bereketli harika tarifler hazırlayabiliriz. Tamamen bize kalmış. Dilediğimiz malzeme ile ev halkının sevdiğine göre dilediğimiz iç harcıyla güzel tarifler hazırlanabilir. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle tariflerimi detaylı bir şekilde hazırlamaya inanın çok uğraşıyorum. İnşallah yapabiliyorumdur, beğeniyorsunuzdur.
Önerilerinizi, yorumlarınızı gerçekten benim için çok değerli, çok kıymetli. Sizlerin yorumları, önerilerini bekliyorum. Şöyle yufkanın bak, kamerayı kapatmadım. Nasıl açıldığına bir bakın. Asla yırtılma olmayacak. Şöyle. Yufkamız inceldikçe hassaslaşıyor. Şöyle birazcık daha incelteceğim yufkamızı. Çok hafif yapışan yere un serpin eğer ki yapışırsa. Kesinlikle un kalmadı yufkamızda. Şöyle bir bakın. Ara katına eklediğimiz nişasta da böreğimize çıtırlık verecek ve ara katlarının belirgin olmasını sağlayacak. Bu kadar incelmesi yufkamızın yeterli. Sürekli saat yönünde çevirdiğimiz için de yufkamızın her tarafı eşit açıldı. Şöyle oklava boyutunca açacağım. Hemen hemen oklavam bir metre. Oklava boyutunda açacağım ki tüm böreklerim aynı boyutta olsun. Şöyle bu kadar yeterli. Hemen yufkamızı yağlayalım. Öncelikle şöyle yufkamızı daha güzel pişmesi için, şekli de güzel olması için öncelikle şöyle oklavamıza çok salaş bir şekilde sardım. Sarmış olduğum yufkamı şöyle kırıştırdım. Bu şekilde. Eğer ki bu kırışıklıklar açılmıyorsa şöyle birazcık geri açın, fazla kırıştırmışsınız demektir. Şöyle bir bakar mısınız? Bu şekilde ara katları belirgin ve çok güzel açıldı. Şöyle ara katları e, hava ala ala pişecek ve çok lezzetli bir börek olacak. Hemen bu şekilde pileli bir şekilde hazırladıktan sonra yağlayın. Kesinlikle yağını her yerine alacaktır. Her yerine sıvı yağımızın gelmesini sağlayalım.
Hemen yağladıktan sonra şöyle iç harcımızdan hazırlamış olduğumuz yufka açamayan gönlü güzel takipçilerim, bezelerinizi daha küçük hazırlayabilirsiniz. O zaman kolaylıkla yufkanızı açabilirsiniz. Yufka ne kadar büyük olursa biz o kadar seri, kısa zamanda börek hazırlayabiliyoruz. altı tane değil de on iki tane yufka yaparsınız. Biraz sizi oyalar ama daha rahat açarsınız küçük yufkayı. O şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi hemen bu şekilde ucunu kapatıyorum. Şöyle uç kısmından bu şekilde sarıyorum. Bir kere deneyin. Bu böreği akşam yapıp sabah da pişirebilirsiniz. Eğer ki iç harcını patatesli değil de farklı bir iç harcı hazırlarsanız böreği buzluğa bile kaldırabilirsiniz. Patatesli böreklerde tavsiye etmiyorum buzluğa kaldırmanızı, çünkü patates donup çözüldüğü zaman güzel bir lezzet vermiyor. Küçük bir fikir sadece. Eğer ki buzluğa kaldıracaksanız böreğinizi hazırlayıp mayasız olduğu için kaldırabilirsiniz. Ama kesinlikle patatesli hazırlamayın. Şöyle gördüğünüz gibi hazır yufkamız. Hemen diğer yufkalarımı da aynı şekilde hazırlayacağım. Son yufkamızı da açtım. Bir tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır. Şöyle son yufkamızı da tekrardan bu şekilde açalım. Bu şekilde yaptığımız zaman pişerken ara katları hava alarak gerçekten çok güzel pişiyor böreğimiz. Yufkamızda da kesinlikle unsuz bir yufka, asla unumuz kalmadı üzerinde. Unsuz açılan yufkanın böreği de gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle çekiştirerek hemen yağlayalım. Şöyle bir çay bardağı yağımız vardı.
Güzelce her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Hemen kalan iç harcımızı da yufkamıza ekleyelim. Bir tepsi börek hazır. Bezeleri küçültebilirsiniz. altı tane değil de on iki tane yufka hazırlarsınız. Açması size daha kolay olur. Yufka açamayan takipçilerim, eğer ki püf noktalarına dikkat ederseniz bir defasında güzel açılmaz. İkincisinde birazcık daha güzel açılır ama sonrasında kesinlikle çözersiniz ve harika börekler hazırlarsınız. Dışarıdan almaya bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Evde de kesinlikle güzel tarifler hazırlayabilirsiniz. Şöyle son yufkamıza iç harcımız birazcık az kaldı. Başta altı parçaya bölmüştüm ama iç harcımı gene de tam eşitleyememişim. İç harcınızı kaç beze varsa eşit o şekilde bölün. Bezenize göre o şekilde eşitleyebilirsiniz. Hem iç harcınız israf olmaz, artan iç harcınız. Elimizden geldiğince hiçbir malzememizi israf etmemeye çalışıyoruz. Her şey çok pahalı. Biz de elimizden geldiğince eve katkı yapmaya uğraşıyoruz. Şöyle tepsimize yerleştirdim. Bu şekilde çapraz koydum ki bakın şöyle eşitlensin diye, servis yaparken eşitlensin. Böreklerin uç kısımlarını birini bu tarafa birini diğer tarafa denk getirdim. Bu şekilde tepsimizde eşit bir şekilde pişecektir. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım kaldı. Hemen bir tane yumurta sarımı kalan sıvı yağımın içerisine ekledim. Üzerinin sosunu hemen sürüyorum. Bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Sonrasında böreğimi yüz seksen dereceye alt üst ayarda yüz seksen derece fırına göndereceğim. Eğer ki fırınınız çok yavaş pişiriyorsa yüz doksan derecede pişirin. Normal güzel pişiriyorsa fırınınız yüz seksen yüz seksen beş derece yeterli gelir. Ağır ağır pişsin ki içini alarak iç katları tel tel ayrılsın. Şöyle üzerinin sosunu da sürdükten sonra fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Gönlü güzel takipçilerim. Şöyle böreğimiz fırından çıktı.
Çıtırtısını duyuyorsunuz. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Çıtır çıtır, muhteşem bir lezzet. Şöyle bakın. Asla katları birbirine yapışmayan harika bir tarif. Kesinlikle denenmesi gereken muhteşem bir lezzet. Yapımı kolay, katları belirgin, pul pul dökülen, altı üstü çıtır çıtır, hiç tereddüt etmeden deneyebileceğiniz bir lezzet. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri destek için bekliyorum. Kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.